Ayılamadığım için henüz konuşmuyorum. <coughs> Biraz beynim açılsın konuşacağım.
Hiçbir gelin robot değil.
Üzücü bir vedamız var bugün.
Şimdi ben vedaları sevmem.
Ben hiç sevmem.
Ya. Aslında ağlamam da. Senin yüzünden böyle oluyor. Müsaademi rica et. Sağ olun, var olun.
Da varmış. Aa bak. Temizlik benim işim, temizlik benim işim. Sen benim dediğim gibi salla.
İyi hadi geç, nasıl biliyorsan öyle olsun. Öf Kadir.
Senin yapacağın iş.
Lan git.
Ve şu anda biz yola onsuz devam ediyoruz. Ve gitmenin çok içiz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Gülüyoruz falan ama hasta masta değil değil mi? Bilmiyorum ya. Takip ettiğim bir şey değil. Programdan ayrılıyor diye değildir bu kadar ağlama herhalde.
Ay bu çok...
Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Çok erken oldu benim için.
Gerçekten yani çok hayır. Saç rengi ne ya?
Bak gerçekten beni yavaşlatıyorsun.
Hayır istemem. Bu yavaş.
Gerçekten.
Dokunma, gerçekten dokunma. Dokunma. Ya gülmeyin siz de. Ya şu saç ne?
Şu dolaplarına geliyorum.
Evet.
Bu nedir ya?
Nedir?
Ne bu?
Neye benziyor?
Niye hiçbir dokunuş yapmadın Bu benim öğrencim.
Nedir? Çamaşır makinesi. Bulaşık makinesi.
Bak, Sana bir şey...
nedir diyor ya? Dolabı. Biz.
Komik. Çok kötü, çok.
Saçın yandı mı? Bitti mi? Ne oldu saçına?
Keşke yansaydı. Ya bırak.
Bir şekilde saçı tamamlamak zorunda.
Hanginizde granit masa vardı?
Granit mi?
Evet.
Görünümlü.
Granit görünümlü.
Hı, yani böyle Edelim.
kısalttım sadece. Tamam.
Masa ne kadar granit görünümlü?
2500 sandalyeleriyle beraber. Çok pahalı. Modadan haberin olsun. 6 aylık evlisin.
Benim mi?
Bizim ülkeden bir bok olmaz arkadaşlar.
Şey Beni mi korkutacaksın?
Emre.
Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun lan? Ya oğlum bak.
Ya Emre! Oğlum. Emre! Emre! Emre lütfen! Emre! Emre! Hayır! Ya Emre!
Emre! Oğlum ne yapıyorsun?
Emre! Bütün gece dedin ki acaba perde ne olacak?
Bütün gece beni mi düşündün?
Evet, çok seni düşündüm. Beklentim çıktı ama perdeni yorumlar mısın? Buradaki ayrıntı ne?
Tamam.
Lütfen, lütfen rica ediyorum.
Lütfen.
İsimlerini sanırım her yere yazıyorlar.
Terliklerinde de isimleri gördüm. Onu da bir incelemek istiyorum. İncelemek ister misiniz arkadaşlar?
Buradan yeteri kadar gördük. Gayet hoş duruyor. Aynı şekilde düşünüyorum ben de.
İncelemek isterseniz.
<laughs> İncelemek.
Evet, hadi bir, iki.
Haydi.
Koş koş. Koş gerçekten.
Biraz çabuk. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Yes be yes!
Kız istemiyor.
Bir tek ben inceliyorum yani bunu. Benle dalga geçmelerine anlam veremedim açıkçası.
Normal değil bunun gelini. Vallahi normal değil.
Soğan yok dedi içinde. Ben dedim ki 10 tane soğan koydu dedim.
Ne onu? Ha belki de 15 tane.
Aa daha da arttı benden
Galiba görmez ablanın gözü.
Görür canım. Niye görmesin gözü?
Enizahidem kızım, Enizahidem benim. İçeride. Gülüm.
Ben kimleri görüyorum. Ben kimleri görüyorum. Aman da yavrum benim.
Bak bu insanlar tatlı insanlar, tamam mı? Bak bunlarda hiçbir şey yok.
Ay yerim ben.
Ha yemek bekliyoruz. Hepimizden alsın.
Tamam. Gelin dövecek biraz daha.
Ne döveceğim? Kibarlık yok.
Allah beyin sabrını versin canım.
Amin amin.
Aslında tıraş bıçağını da beraber kullanıyoruz. O önce koltuk altını tıraş ediyor, sonra ben de yüzümü tıraş ediyorum.
Her koltuk altına bir defa sürebiliyoruz.
Bir korktum banlanacağım diye de.
Diş fırçamızı da paylaşıyoruz. Böylece ikincisini almaya gerek kalmıyor.
O kadar tutumluyuz ki diş ipini bile paylaşıyoruz.
Direkt böyle patlayacak bomba gibi geldin. Ben de böyle kıvılcım atacak bir bombayım.
Ben gelinleri hep severim. Benim üstümde patlıyordu. Patlıyorum.
Amına koyayım 5 liralık şey ya, 10 liralık şey ya, hadi bilemedin 20 lira ya. Oğlum diş fırçası paylaşmak nedir ya? Sucuk yemişsin bir gün önceden, dişlerin arasında takılı onlar böyle yuva yapmış amına koyayım. Üzerinde koloni kurulmuş bakterilerden. Onunla fırçalıyorsun, aşkım ver diyor, onunla da fırçalamaya devam ediyorsun böyle.
Dedi. Şuradan kalksaydı patlamaz.
Neden tırnağı? Zerre kadar güzel bir şey yok üstünde.
Ya ben o kadar olumsuz bakmıyorum. Günlük, casual bir tarzın var. İşte alışveriş merkezine de sinemaya.
Bu mu casual?
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüşüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Nasıl bir ahtapot pişirme ya?
Pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani.
Casual, işte casual ya.
O simlerle, o taşlarla casual mı Allah aşkına?
Banu lütfen yıldızlı beş ver.
Beş ver beni bekliyorum.
Hatta Emel'le beraber sinemaya gitsen. Ona ne vereceğime ben karar veririm.
5 vermezsen ben hayal kırıklığına uğrarım.
Canım ne isterse onu veririm.
Tabii ki o.
Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Biz onu yiyeceğiz, o bizi yemeyecek.
Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, tatmadım. Korkuyorum ondan.
Sevgi emek ister. Senin için günahlarımı yaktım. Ama olmuyor. O yüzden senden izin alıp gitmek istiyorum. Bence en önemlisi bu, izin alıp gidebilmek.
Kim kahvesini nasıl içiyor peki?
Reis.
Sade.
Evet, sade.
Sade, orta.
Hayır, ortaydım ben.
Orta, orta. Tamam, üç orta bir sade.
Çok kalmayacağım, gideceğim. O yüzden oturmuyorum. Ama kulağına şunu söyleyeyim. Ben de otopsi istiyorum.
Survivor'daki kız değil mi lan? Oğlum hep hayalimdir biliyor musun bir kızın kulağına yaklaşıp Berna otopsi istiyorum <laughs> diyebilmek. Ha bu önceden bu gözaltı diye program vardı da ondan sonra mı Survivor alındı bu kız?
Kurban düşer, eceliyle ölmüş olamaz.
Gider mi insan?
Aa dur. <laughs> Anladım şu an.
Döktüm.
Neyi döktün?
Ama sıcak yağ döktüm. Soğuk yağ dökmedim. O yüzden...
Oğlum sıcak yağ döktün nerede?
Ben yapamadım, yetiştiremedim.
Ama Hindistan cevizi koydu.
Her şey elinden bir bir kaybediyormuşsun gibi hissediyorsun ama kazanıyorsun, farkında değil.
Oğlum bu çocuk kim bu? Yasuo mu? Lee Sin mi? Bu ne bu ya? Bu niye bandana? Hasta falan mı? Gözünde ameliyat falan mı var bu çocuğun?
Ben seni çok durduruyorum. Senin durmanı istemiyorum. İlerlemeni istiyorum.
Alışır zamanla.
Özel silahlı güvenlik diplomam var.
Yarın bu belgelerin hepsini getirir misin?
Dikkat, oyuncuyum. Daktilo eğitimim var. Aynı zaman tarzım ve starım.
Daktilo eğitimini 1946'da mı aldın?
Çok fazlasın sen bu
Oha. Saru hoş geldin.
Çok işte kıyamam. Ah ya.
Bak yine kötü olacaksın.
Yarın bu diplomalarını, belgelerini hepsini getirir misin?
Olur, bakalım.
Bakalım değil, yarın istiyorum hepsini. Hafta sonuna kadar, cumaya kadar vaktin var.
Allah'a emanet.
Getiririm Kemal Bey, sıkıntı yok.
O ses tonuna dikkat et.
Ay getiririm yani.
O ses tonuna dikkat et.
Karın olursa arkadaşın yengesi çocuklar anası ya da
Ya karım olursun ya arkadaşlarımın yengesi ya çocuklarımın anası ya da anamın gelini benimle evlenir misin? Emine güveyim.
Anamın gelini.
Bir tanesini seçsin yani. Benim benim.
Aa. Aa.
Ses tonuna dikkat et. Getiririm Kemal Bey, gösteririm.
Lütfen.
Bak hala.
Yayınlandığında.
Oğlum bu nasıl bir davranış stili amına koyayım ya? Sikerim ha. Kaç yaşında kadın oğlum bu? Bu ne oğlum? Hani bak o kadar mutluyum ki yıllardır televizyon <laughs> izlemediğim için.
Lütfen, lütfen, lütfen kendini otur bir izle.
Romantik değilim der.
Bravo efendim, vallahi bravo.
Bu mu yani?
Duygulandınız mı?
Çok. Bu muydu yani? Ha bu kadar mıydı yani? Bu muydu?
Ben biliyordum.
Çünkü Emel, hayır, o tabii ki öyle. Tabii ki getiririm Kemal Bey. Sanki biz burada IQ'larımız bu kadar, seninki bu kadar şov yapıyorsun. Orijinalini getireceksin, tamam mı? Çünkü söyle Ben kabul ettim.
Kemal Bey bulamaz. Ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
<sighs> Ben niye memeli bir kadının yanındayım gene ya? Bilmiyorum abi, ben artık yorum yapmayacağım. Sonra <clears throat> kötü çocuk oluyoruz. Gerçekten Türk televizyonculuğu bitmiş ya. Bitik yani, yok. Bar fedaisi ne lan?